Merhabalar. Evet, bugün bizlerle Zeynep Hanım burada. Ee, daha öncesinde kendisiyle asansör fobisine çalışmıştık. Zeynep Hanım, biraz bize bahseder misiniz?
Merhabalar. Ee, evet, benim e, Nimet ablamla ilk tanışmam asansör fobisiyle başladı. Ee, ben asansöre hiç binemeyen, daha doğrusu önünden geçemeyen, içinden poşetleri alamayan derecede e, kötüdüm bu konuda. Klostrofobi olarak e, vardı aslında ama daha çok asansör e, tetikliyordu bunu. E, tanışmamız bu şekilde oldu. Ee, bilmem kötü olayları o kadar unuttum ki yani <laughs> üç seansa.
Bugün on beş kat çıkıp geldin.
<laughs> Evet, bugün on beş kat çıkıp geldim.
<laughs> Hatta asansör çalışmıyor mu?
<laughs>
Aman Allah'ım diye. <laughs> Bundan daha nasıl olur?
Evet, bundan daha iyi nasıl olur?
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Hatırlarsan daha öncelerde asansöre birlikte gitmiştik ve aslında orada bile ilk gittiğimizde gerçekten binecek miyim diye bana sormuştun.
Evet.
Aslında birçok şey çalıştık. Yani, e, senin asansör fobisi zannettiğin şeyin altında biliyorsun birçok şey çıktı. Arkadaşlarınla olan bazı farklı konular.
Evet.
Yani hayatımızda, e, bizi izleyenler için de şunu söyleyelim değil mi? Aslında olaylar başka olaylarla bağlantılı da olabiliyor.
Bağlantı. Evet.
Yani satın aldığımız düşünceler, duygular, başka birinin korkusu, hatta anne karnımıza kadar gidebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eğer bizler anne karnında travma yaşadıysak arkadaşlar, orada o annemizin karnında yaşadığımız o boğulma duygusu, kordon dolanma duygusu gibi oradaki o korkular ve acılar da bugün bizim hayatımızda ciddi anlamda kapalı alan fobileri yaratıyor biliyorsun.
Hı hı. Yaratabiliyor. Evet.
Şimdi daha iyisin, binebiliyorsun, her şey yolunda.
Aynı şekilde. Şimdi çok daha iyiyim. Evet. Yeni ofise on beşinci katlara çıkıp inmeler. <laughs> Artık yürümüyorum.
Evet.
<laughs> Sürekli asansör kullanıyorum.
<laughs> Evet, sorunların olduğunda da daha hızlı çözüyorsun.
Ee, evet, sorunlarım olduğunda tabii ki evet, e, onları daha çabuk farkındalığım geliştiği için nedenlerini bulup daha güzel bir şekilde de çalışabiliyorum.
Herhangi başka bir sorunun olduğunda. Hı hı. Ne kadar sürdü bundan kurtulman? İzleyenler için bir bilgi ver.
Ee, asansör olarak baktığımızda ben üç seansta e, farklı konulara bakılmasına da rağmen evet, e, daha çok benim sadece asansör altta yatan sebep asansör ya da kapalı alan olmadığı için biraz atalardan biraz e, satın alınmış korkularda olduğu için daha uzun sürmüştü.
Hı hı. Farklı konulara da bakılmasına rağmen. Evet. Evet.
E, nedeni uzun sürmüştü ama bunu çözmemiş üç seansımızı almıştı.
Evet.
E, üç seanstan sonra ben asansöre binebilmeye, e, etiketlerine bakmamaya, ondan sonra da bir güzel bir şekilde hayatıma devam etmeye.
Hı hı. Bunu da konuşmuştuk. Güvenli alanla ilgili değil mi?
Evet, bunu da güvenli alanla ilgili de konuşmuştuk.
Evet. Ne hissediyordun ilk asansöre bindiğinde, ilk geçmişte?
E,
Neler oluyordu?
e, ben de böyle bu boğulma hissi oluyordu. Yani benim düşüncem ölüm korkusu değildi. Orada ben nefessiz kalmaktan, yani şuramda oluşan bir e, Tıkanıklıktan, eee, ve göğsümde oluşan çarpıntıdan dolayı zaten bir türlü adım atamıyordum asansörün içerisine.
Hı hı. Hı hı. İlk adım atarken de biraz zorlandın ama sonrasında hiçbir şey olmadı.
İlk evet, ilk adımı atarken evet, eee, zorlandığımı hatırlıyorum ama o adımı atana kadar gerçekten her şey. O adımı attıktan sonra bir daha hiçbir şey olmadı. Eee, şu an şimdi de aslında, hani, öyle problemler de yaşamıyorum. Yani, hani, inatla asansörün gelmesini de bekliyorum.
Hı hı.
Eee, bir daha da hiç öyle bir şeyim olmadı, bir problemim olmadı.
Hatta hatırlarken o kadar korkmuştun ki asansörü beklerken asansör sürekli, eee, üste gitmişti, alta gitmişti, bloke etmiştin.
Evet. Gelmiyordu. <laughs> Evet, bir türlü. Evet, bloke etmiş onu da <chuckles> Evet, bekledik ve bindik.
<chuckles> Ama yine de bıkmadan o asansörü bekledik ve bindik. Evet, daha sonra da tek başına gittin ve eşini karşıladın.
Evet. Eşim karşıladı. Evet, en güzel yanı da oydu.
E, tabii bu evet, aynen öyle. Belki dünya için küçük ama senin için büyük bir hamleydi.
Benim için büyük bir şey, evet.
Ama kaç kişiye acaba katkı oldu bu durum? Evet, eğer siz de asansör fobileri, kapalı alan korkuları, yükseklik korkuları, uçak fobileri ya da farklı ilişki problemlerinden yaşıyorsanız lütfen bize ulaşın. E, hayatı ertelemeyin. Belki Zeynep bugün bile otuz kat çıkıyor olacaktı. E, bunun hani gerçekten evet merdiven çıkmak sağlıklı bir şey ama eğer gerçekten bunu sürekli yapmak zorunda kalıyorsanız işkence haline de gelebiliyor. İşte uçakla gidebileceğiniz bir saatlik bir yere belki on saatlik bir yolculuğa katlanmak ne kadar konforsuz ve gereksiz değil mi? Artık bunları da rahatlıkla yapabiliyorsun.
Gereksiz, evet. Evet.
İyi ki geldin. Teşekkür ederiz.
<chuckles> Ben çok teşekkür ederim. Çok öpüyorum.
Sevgiler. Hepinizi bekleriz.
Evet.